Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı da parlayacak. O benimdir, O benim milletimindir. Ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey Nazlı Hilal. Araman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız, sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezerden büyüdüm. Hür yaşadım. Hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bir çiğner aşarım. Yırtarım dağlar enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarılmış saçilik zıplı duvar. Benim iman dolu görsün gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siker gövdeni dursun bu hayasızca akın Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, seni Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı Sen şehit olursun, incitme, yazıktır atanı <laughs> Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan beni, dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim indimim O zaman vecdile bin secde eder, varsa taşıma her cerihamdan ilahi boşanıp tanrı yaşıyorum. bu gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ne dünya sana yok, ırkıma yok, izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayramın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.